Bu bakın bu çıkış demeyelim, buna bildirge diyelim.
Evet.
Yani metni okuduğumuz zaman olgun bir devlet adamının, tecrübeli bir devlet adamının bildirgesini görüyoruz. Bu aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin o devrimci köklerini tekrar ayağa kaldıran bir bildirge. Yani bildirgenin iki maddesi var Sayın Kılıçdaroğlu'nun ifadesine göre. Birincisi o yolsuzluğa karşı çok kesin kararlı bir tavır alıyor ve bu diyor arınacaktır Cumhuriyet Halk Partisi diyor, meydan okuyor. Yolsuzluğu yapanlara karşı meydan okuyor.
Derhal arınmalı diyor.
Derhal diyor Cumhuriyet Halk Partisi bundan arınmalıdır diyor ve arınarak yoluna devam edecektir diyor. Çok çok önemli. Yani böyle bir dışarıdan konuya müdahale eden bir tavır değil. Eskiden CHP Genel Başkanlığı'nı yapmış ve şimdi de CHP'nin lideri tavrını alan ve CHP'ye yakışan bir liderlik, Atatürk'ün CHP'sine, devrimci CHP'ye, Altıok'un CHP'sine yakışan bir liderlik oradan çıkıyor. Bu Türkiye için çok güzel bir gelişme. Yani sonuç itibariyle Atatürk'ün CHP'sinin esir alınamayacağını, teslim alınamayacağını gösteren. Ama esas bence ikinci madde çok önemli.
Evet.
İkinci maddede de özeti şu: milli devletle bütün önümüzdeki sorunları çözeceğiz. Yani ve o milli devletin stratejisi de konuyor ortaya. Orada ne ifade ediliyor? Yani Türkiye'nin önündeki sorunları çözmesi için Amerika Birleşik Devletleri ve hatta İsrail'i başa almış Sayın Kılıçdaroğlu.
Alıyor. Tam cümlesi şu, Genel Başkanım isterseniz okuyayım tam cümlesini.
İsrail ve evet.
Siz de sağlıklı değerlendirirsiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Orta Doğu'da tökezlememizi bekleyen İsrail ve Amerika belasının bertarafı ve devletin âli menfaatleri için sürecin içinde olmak zorundadır.
Evet. Ya, yalnız bu değil. O ikinci maddedeki tavır sonuç itibariyle Türkiye'de önümüzdeki dönem milli devletin bir hesaplaşma sürecinde olduğu ve burada Orta Doğu'da da karşımıza Amerika ve İsrail'in dikildiği, Türkiye'yi tehdit ettiği ve sorunlarımızı da milli devletle çözeceğimiz ve devlet düşmanlığına karşı da son derece kararlı bir tutum ilan etmiş oluyor. Yani var ya böyle sahte solda falan filan devlet düşmanı tavırlar. Yani ama nedir? Türkiye'nin önündeki sorunlar silahla çözülecek, devlet otoritesiyle çözülecek. Silah derken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silahını söylüyoruz. Yani sonuç itibariyle devletin silahıyla ve devletin kendisinin otoritesiyle ve kurumlarıyla çözülecek sorunlar var Türkiye'nin önünde. Dolayısıyla o milli devlete gönderme yapması Sayın Kılıçdaroğlu'nun tam bir devlet adamı tutumu ve Kılıçdaroğlu da burada Çok önemli bir tavır alıyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi içindeki sorunları CHP içinde mücadele ederek değil de Türkiye'yi yönetecek programları ve Türkiye'nin önünü açacak, geleceği Türkiye'ye ulaştıracak stratejileri ilan ederek. O aynı zamanda CHP içindeki sorunları da çözecek bir tavır. Yani CHP içinde bir didişmeyle değil de bir devlet adamı tavrıyla Türkiye'nin programları, Türkiye'nin stratejisi ve siyasetleri düzleminde böyle bir tavır alarak aynı zamanda CHP içindeki mücadele ve hesaplaşmalarda da bir çözüm getirmiş oluyor. Yani CHP Türkiye'nin sorunlarını çözerek var olabilir ve CHP içinde de kargaşalığa, kaosa Türkiye'nin sorunları çözülerek son verilebilir. Ben bu bildirgede bu tavrı da gördüm. Çok önemli. Yani sonuç itibariyle CHP içinde didişerek değil, CHP içinde itişerek değil, birbirine sandalye atarak, işte bilmem masanın şeyini, ayağını çekip kendi kardeşini, arkadaşını hedef alarak değil, parti yoldaşını hedef alarak değil, sonuç itibariyle cepheyi Amerika ve İsrail tehditlerine dönerek ve milli devletle birlikte sorunu çözecek kararlılığı ilan ederek. O aynı zamanda CHP içindeki kaosa da son verecek bir şey oluyor, bildirge oluyor, tavır oluyor, program oluyor, strateji oluyor ve siyaset oluyor Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklaması.